Erhan Bey merhabalar.
Merhabalar Sinan Bey. Merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler efendim, sağ olun, bizler deyiz.
Sağ olun.
Öncelikle misafir ettiniz, ağırladınız. Çok teşekkür ediyoruz, çok sağ olun.
Rica ederim. Rica ederim. Rica ederim.
Büyük bir keyifti. Ben böyle kısa bir Erhan Bey'i tanıyarak başlamak istiyorum. Kimdir efendim Erhan Bey? Sektörle tanışması nasıl oldu?
Ee, sene bin dokuz yüz doksan iki yılından beri bu sektörün içerisindeyim. Dericilere hizmet etmekte çok büyük bir keyif alıyoruz. Ve işimize aşığız diyebilirim. İşimizi çok seviyoruz. Gerçekten severek yapıyoruz.
Başarınızın sırrı bu. Severek yapıyor olmanız sizi başarıya götürüyor.
Evet, tabii ki. Tabii ki yani. Bu şekilde doksan ikiden beri e, üretim devam ediyor. Her geçen yıl çekirdekten tabii ki.
Çekirdekten mi yetiştik?
Çekirdekten.
Yani o alt tabakaları da gördük.
Tabii ki, tabii ki onları gördük.
Evet. Biraz firmayı tanıyalım. Neler yapıyoruz? Ürünlerin gruplarında neler var tanıyabilir miyiz?
Şimdi e, üretimimizde ahşap deri dolapları var. İşte arkamızda göründüğü gibi e, dericilerin olmazsa olmaz bir makinesidir bu. E, özel Irako dediğimiz bir ağaçtan ürettiğimiz bir makinedir. Özellikle buna ağırlık veriyoruz ve müşterilerimize bunu sürekli söylüyoruz. Ağacın kalitesi, kullanmış olduğumuzun malzemelerin kalitesi çok önemlidir bizler için.
Evet.
Ee, böyle bir ahşap dolabın ebatları var. Farklı ölçülerde dolaplar üretebiliyoruz. Ee, mikser diye tabir ettiğimiz genelde kürkçülerin kullanmış olduğu bir makine vardır. Ee, o makineleri üretiyoruz. Onların ebat çeşitleri vardır. Ee, deneme dolapları dediğimiz test dolaplarımız var. O laboratuvar için hazırlanmış bu makinelerden üretiyoruz. Ee, yıkamada kullandıkları e, pervane diye tabir ettiğimiz makineler var. Bunu üretiyoruz. E, tav dolabı dediğimiz makinelerimiz var. Bunları üretiyoruz. Buna benzer e, tabaklamada olan birçok makineleri üretimini yapıyoruz.
Evet, biraz arz talep meselesi sanırım.
E, tabii yani müşterinin isteğine göre kendileriyle görüşüyoruz. Yani yeni tesisler kuruluyor. Komple proje çalışması yapıyoruz. Bu çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz. E, bu şekilde.
Devam ediyor böyle bu şekilde. Fuar nasıl geçiyor?
Aynen, aynen.
Bugün fuarın ikinci günü ve hareketli bir fuar.
Yani evet, fuar hareketli. E, düne oranla bugün biraz daha güzel geçiyor. E, gelenimiz, e, yurt dışından gelenlerimiz de çok oluyorlar. E, gayet iyi. Biz memnunuz yani. Güzel.
Evet, tabii fuarın sonrası da belli olacak. Yani fuarın dönüşleri.
Tabii ki yani fuar zaten burada e, olmamız e, ve sonradan e, müşterilerimiz bize zaten döneceklerdir. E, kendileri zaten burada bir bizi görüyorlar.
Evet.
E, sonra bizimle görüşecekler.
Böyle bir yurt dışı piyasanız var mı peki? Yurt dışı piyasanız var mı?
E, genelde Çoğunlukla yurt dışına çalışıyoruz zaten. Birçok e, ülkeye makinelerimiz e, gidiyor. Şu an görmüş olduğunuz test dolaplarımız Amerika'ya gönderecektim onları. E, ve bitmişti işte onları da burada e, sergilemek istedim.
Evet. Sergileyelim dedik. Evet.
Bunları da buradan gidince Amerika'ya göndereceğiz.
Bizi temsil ediyorsunuz aslında yani.
Yapıyorum. Efendim?
Bizi temsil ediyorsunuz. Ne kadar güzel, gurur da duyuyorsunuz değil mi bununla?
Ülkemizi tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Evet. Ülkemizi temsil ediyorsunuz.
Tabii ki, kesinlikle, kesinlikle.
Bunlar parayla pulla ölçülebilecek değerler değil.
E, maalesef, maalesef işte e,
Evet, farklı değerlerimiz. E, tebrik ediyoruz. Kaç kişilik bir ekibiniz var? Bu iş ekip işi. Ekip olmadan da olmaz.
tabii ki. Biz çok kalabalık değiliz. E, tabii bize bağlı çalışan e, firmalarımız da vardır. Piyasaya da çok iş veririz yani. Çünkü e, bunun yanı sıra on sekiz tane personelim var. üç tane makine mühendisim var. E, devamlı e, Ar-Ge çalışmalarımız e, sürekli yaparız. Devamlı araştırırız yani ne olabilir, e, müşterilerimizle daha neler katabiliriz diye bu tip çalışmalarımızı da gerçekleştiriyoruz.
Evet. Daha neler yapabiliriz? Evet.
Ve bu şekilde gayet iyi, bu şekilde devam ederiz yani.
Devam ediyoruz. Peki hedeflerinize ulaşabildiniz mi? İstediğiniz yerde misiniz?
Hedeflerimize ulaşabiliyor muyuz? E, iş potansiyeli olarak söylersek e, yeterli iş kapasitemiz zaten e, mümkün. E, hiç boş kalmıyoruz, şükürler olsun. E, çalışıyoruz, işlerimiz iyi.
Ama hiç bitmeyecek değil mi hedef? Yani yaşam boyu devam edecek.
E, bitmiyor. Ya çalıştığımız sürece, sağlıklı olduğumuz sürece bu işler devam edecek ve severek yapmaya devam edeceğiz bu işi.
Zaten hedef biterse biz de biteriz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Biz bu yolda başarılar dileyelim.
Çok teşekkür ederim.
Biz herkesi buraya davet edelim Ermaksan'a. Hem ürünlerimizi görmeye davet edelim hem de en azından bir çay kahve içmeye davet edelim.
Tabii, tabii ki, tabii ki.
Buyurun. Son sözleri size bırakayım. Bir teşekkür mesajınızı alalım.
Yani başka e, burada bütün katılımcı arkadaşlarımıza, dericilere, makineci arkadaşlarımıza, herkese burada başarılar diliyorum.
Evet.
Herhalde ki sonraki aşamada bizi de görecekler burada.
Evet.
E,
Herkesi davet edelim. Sizlerle tanışmaya Erhan Bey.
ya, tabii ki gelsinler, gelsinler, hep birlikte olalım, beraber olalım yani.
Herkesi. Evet. Buradayız C N R fuarındayız. Standımızı ziyaret etmek isteyenleri davet edelim.
Tabii, tabii, tabii.
Ben bu vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ederim efendim sizlere.
Rica ederim Sinan Bey, sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ olun, hoşça kalın.
Çok sağ olun, hoşça kalın.
Sağ olun, görüşmek üzere.
Sağ olun.